RudeChicken'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ata. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz ve SG4 adlı map'teyiz arkadaşlar. Bugün konum kanalın düşen aktifliği arkadaşlar. Like'lar, yorumlar, izlenmeler olsun falan hep düştü. Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir de verdiğim bu videoya verdiğim emekten falan filan işte. Neyse abi ortaya gidelim hemen. Diamonds şunları al, tamam. Rotaya go go. Abi inşallah bir kılıcı yoktur, yoksa bizi mahveder. Neyse şöyle bir gidelim abi rotaya hemen hızlı bir şekilde. Şöyle bir gidiş yapalım. Arkamdan adam geliyor galiba. O yüzden şunların hepsini de alayım. Tamam. <clears throat> Adam da gel, aynen adam gelmiyor sanırım. Aynen abi ya. Bu rotayı da seviyorum abi. Aslında hep aynı rotaya gidiyorum, gidiyorsun diyeceksiniz yani. Bu rota da güzel ve yani kimse gitmiyor abi. Görüyorsunuz yani kimse gitmiyor neredeyse. Çok nadiren yani çok, yani en azından benim oynayışlarımda böyle çok nadiren birisi gidiyor yani bu rotaya. O da çok nadiren bak. Yani çoğunlukla kimse tarafından gidilmiyor bu rotaya. O yüzden bu rotayı da seviyorum açıkçası. Böyle olduğu için çok güzel bir rota bence. Kimse gitmediği için, çok az kişi gittiği için. Hatta abi çok az kişi bile değil ya. Hiç kimse gitmiyor neredeyse. Yani %90 ihtimal tek siz gidersiniz yani bu rotaya giderseniz. Çok fazla kişi bilmiyorsa herhalde bu rotayı. Map zaten yenilendikten bunların hepsi sanırım Tier 1'dı buradaki chestlerin. Map yenilendikten sonra şey oldu, Tier 2 oldu buradaki chestlerin hepsi. O yüzden bilen de yok yani fazla. Kılıç bulduk, tamam. Gapple'ımız da varmış. Şimdi şunları şöyle al, tamam. Şu oku da şöyle bir alayım. Şu yemeği de yiyelim. Bu arada arkadaşlar yeni bir skin editliyorum yani. Eski skinin üzerine bir edit yaptım. Şöyle göstereyim önünü falan. Bakın zaten eskisinin aynısı. Birazcık edit yaptım. Renk falan aynı. Bizim şeyin skin gerçi bu. Oğuzhan'ın skin. Blackman HD'nin skin'i onun üzerine edit yaptım işte. İlk skin'i zaten o benden edit yapmıştı. Onun eski skinini de yani benden edit o yapmıştı. Ben de <laughs> şimdi ondan yaptım. Bilmiyorum, belki yeni skin olabilir yani, hala edit aşamasında yani. <laughs> Neyse abi azıcık daha gelişip konuma başlayacağım yani. Abi hep de şey çıkıyor bana ha cidden. Şu son şeyde hep video dönüyorum. Ne zamandır deniyorum şu videoyu, bir türlü çıkmıyor. Gerçi bir tanesi de çıktı da hacker öldüm yani. Çıktı gibi bir şey. Deathmatch'te hacker öldüm yani. Çıktı gibi bir şey yani. Çıktı olarak sayıyorum onu da yani hiç adam kesmemişim. Adam kesmedim yani. O yüzden bir de çok uzun oldu, o yüzden atmayacağım yani videoyu. Bir tane daha deniyorum yani. O nedenle. Abi bak şimdi burada birazcık hızlı hareket edelim. Çünkü ilk denememde SG4 map'i gelmişti. Bu map gelmişti ve bu map'te yani saf gibi böyle durum kötüyken falan buralardayken bu daracık anlarda adam gelmiş sıkıştırmıştı beni, ölmüştüm falan. O yüzden buralarda birazcık elimi çabuk tutacağım yani. Hızlı toplayacağım şu chestleri falan. Şu botu da al, belki bot kill yaparız. Dur abi ya şunu bir giy. Ne oluyor lan, kaç kişi? Oha! Abi bu oyunda herhalde takım falan var ya da hack falan var, bilmiyorum. Korkmaya başladım abi, bildiğin şey oldu, katliam oldu ya. Cidden hack falan mı var acaba?
Hack varsa cidden kötü olur ya. Vallahi 3 tane diamond var bu arada. Abi setimiz falan çok kötü ya. 3 tane diamond'ımız var olmasına da setimiz falan çok kötü. Şu an adam akıllı bir set lazım bize. Şöyle FNS de yapalım. Seni de şöyle alalım. Tamam. 2 tane de FNS attım abi. Yani lazım olur diye. Zaten 3 tane de diamond'ımız var. Diamond sword yaparız. Olta da bulduk. Güzel. Yavaştan başlayayım arkadaşlar. Dediğim gibi like'lar falan çok düştü. Yani lütfen arkadaşlar like ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ben bu videoya çok emek veriyorum yani. Bu videoyu çıkarmak olsun falan. Yani bu videonun renderından upload'undan çok neredeyse bu videoyu benim çıkarmam sürüyor. Abi buraları hep almışlar ya. Şaka mısın? Şaka mısın sen? Biz bu sette biraz zor oyun kazanırız abi. Ve bu kılıçla, bu tatlı kılıçla falan. Cidden. Hani biraz zor. Abi şans yok ya cidden, ben de şu anda bugün şans yok yani. Ne zaman bir şey yapsam yani, ne zaman da dönüyorum bu videoya. Her girişimde de böyle şey. Yani kötü oluyor yani 3 tane diamond'ım olsa setim olmaz, ne kılıcım olmaz falan böyle yani abi. Şimdi de bakın yani tahta kılıcım var hala. Yani kaç eldir böyle taş kılıç bir çıkmıyor yani. Tahta kılıç çıkıyor. Sonra da adam var bir bakıyorum yani oyun sonuna kadar neredeyse taş kılıç çıkmıyor bana. Deathmatch'e kadar falan. Bu arada team var herhalde ya. Yani korkmaya başladım biraz team var diye. Çünkü bayağı hızlı serici adamlar öyle. Bu arada abi bizim 3 diamond'ımız varmış. Ben neyin kafasındayım? <laughs> Benim kafa 1500. Bizim 3 diamond'ımız var. Şöyle hemen craft edebiliriz abi. Şöyle bir ok da yaparsak hemen hızlıca adam gelmeden. Gerçi o kadar gerek yok ya. Yayımız yokmuş ama herhalde çıkar herhalde ya. Çıkar diye düşünüyorum aynen. Şunu da kapatak. Şurada bir adam var. Leather set vardı. Onu alırsak çok güzel olur. Oyun bir drop yemezse çok güzel olacak. Bakalım bu sette oyunu kazanabilecek miyiz yani. Diamond Sword'umuz var. Sete, bu kötü sete karşılık. Neyse abi dediğim gibi ben bu videolara çok emek veriyorum. Lütfen like'ınızı yorumunuzu eksik etmeyin arkadaşlar. Yani bu videoyu ben gidip Camtasia'dan da render yapmasını bilirim ama sırf daha kaliteli video olsun diye, size daha kaliteli video sunmak için yani Sony Vegas'tan yapıyorum. 1,5 saat bekliyorum. Bazen yani 1,5-2 saat sürüyor bu render. Bazen abi videoda şey oluyor, ses kayması oluyor yani Audacity'yle zaten sesimi Audacity'yle kaydediyorum arkadan şey gelmesin, zırt sesi gelmesin diye. Yani bazen ses kayması oluyor, render'a falan yeniden başlıyorum abi. Ben buraya atlayamıyorum, o yüzden hiç uğraşamayacağım. Sonra adam geliyor ölür, adam gelir falan ölürüz. Fall damage'den canımız da gidecek. Şöyle bir bug yapıp çıkacağım ben abi, hiç yapmak istemiyorum oraya. Çünkü yapamıyorum. Oo! Abi şansımız döndü cidden diyorum, şansımız döndü şu anda abi. Değişimi izleyin gençler. <laughs> Full iron set olduk cidden. Şaka maka full iron set olduk ya. Bildiğin değişim.
Bir düzen yapalım abi. Şunları şöyle alalım. Şu FNS'e şöyle alalım. Sizi abi şöyle alalım. Siz de şöyle alalım. Tamamdır. Şuraya bir şey koymaya gerek var mı? Yok herhalde. Tamam ya, güzel. Bu arada üstte de bir tane tier 2 var abi. O tier 2'yu da alsam mı hiç fikrim yok ya. Üşendim biraz da açıkçası almaya da. Bilmiyorum. Yani bir gapple falan çıkarsa güzel olur. 3 gapple rahat rahat bence yeter yani. 5 kişi kalmış cidden, şu an durumumuz güzel bence. Hatta dur, o tier 2'yu da almayacağım. Üşendim almaya abi. Gideceğim şey keseceğim. Adamları keseceğim. Zaten 4 kişi kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videolara çok emek sarf ediyorum. Like'lar falan çok düşüyor. Yorumlar, izlenmeler çok düşüyor. Biraz da benim de suçum var yani. Bir hafta kadar video atamadım biliyorsunuz. Lag mı var? Bilmiyorum, anlamadım. Yani bir hafta kadar video atamadım. Benim de biraz suçum var o yüzden bu konuda. Ama abi elimde değil yani. Elimde olsa ben video atarım yani. Orada bilgisayar yok, internet yok. Telefonumun bir internet paketi var yani. Zaten bilgisayar olmadığı için video falan da çekemiyorum yani. Öyle bir durumum da olmuyor. Elimde olsa yani zaten hiç gerçekten atardım yani video. Şu chest bu arada tuzaklı, o yüzden hiç şey yapmayacağım, almayacağım. Ama galiba artık o şey olmuyor, açılmıyor o chest. Ama bilmiyorum ya, hatırlamıyorum. Hiç riske girmeyeceğim, o yüzden almayacağım o chest'i. Adam yoktur değil mi? Aynen. Şimdi ok yapamıyoruz. Birazcık bir flint bulabilirsek yaparız aslında. Aynen, biraz bir flint bulduk. Yapalım o zaman abi. Şunu da şöyle bir alırsak çok güzel olur. Abi güzel, şu an durumumuz gayet güzel. Diğer oynadığım oyunlara oranla çok daha iyiyiz şu anda. Abi adam gelmiş. Bir dakika, flint yok ya. Şu adamı kesip abi bizim deathmatch'i başlatmamız lazım. Abi kaçma, öleceksin, kaçma. Hah, tamam. Öldü. Oha, 315 bounty geldi. Bu arada MSG'de de bounty bug var. O yüzden artık çok fazla da şey yapmıyorum yani. Öyle şaşırmıyorum 315 bounty geldi falan diye. Şu anda şaşırdım çünkü ne zamandır o kadar yüksek bounty gelmiyordu. 6 tane iron'ımız var, güzel. Dediğim gibi arkadaşlar çok uğraşıyorum. Lütfen like ve yorum atın. Ben bu video çıkarmak için yani upload'u var, render'ı var. Ondan sonra onca iyi oyuncu arasından, hack makro team arasından bu videoyu bir de çıkarmak var yani. Oyunu kazanmak var yani. Bunlar cidden çok zamanımı alabiliyor benim. Yani lütfen arkadaşlar like ve yorum atın. Eksik etmeyin like ve yorumlarınızı yani. Abi şunları da atacağım ya. Cidden zaten deathmatch başladı. O değil, dur ya. Dur. Hemen abi 38 tane okumuz var da bayağı bir craft edebiliyoruz sanırım. İşi garantiye alacağım ben. Bayağı bir ok yapacağım. Ama yetişemeyeceğim herhalde ya. Dur yetişem abi, hayır, hayır ya, yetişmem lazım. Bayağı bir ok craft edebiliyorum. Malzeme de var. Hadi. Haydi. Hop. Abi flint nerede? Yaptım tamam, 54 tane de ok var. Bunlar teams'e var ya. Team.
Bunlar team abi aynen. Aa yok, team değiller, güzel. Adam galiba şey disguise maskli. Iron Ore mask yapmış adam kendisine. Team. Team kanka team. <clears throat> Şu arkadaş biraz salak herhalde ya. Şu Gapple'ı ben yiyeceğim. Şu adamla arkadaş team olacağım ben. Team dalma. Sakın dalma. Dur abi şu adamı. Adam iyi taktik yapıyor ya. Ama şey ikili team'e gerçi yapılacak en iyi taktik bu zaten bu map'te ya. Üste çıkıp bow spam yapacaksın. Yapabildiğin kadar yapacağım yani bow spam'ı. Abi çüş ya. Adam da hiç oklayamadım abi. Baksana 54 tane okun 20 tanesi boşa gitti. Neyse abi dediğim gibi lütfen like ve yorum atın yani. Aktiflik de çok düştü yani. Gidip ben bu videoyu şeyden de renderlayabilirdim yani. Gidip Camtasia'dan da renderlayabilirdim ama üşenmeyip Sony Vegas'tan renderliyorum yani. Emeğimin karşısı olarak da like atarsanız çok mutlu olurum. Ben bir tane Gapple yiyeceğim. Bir tane yiyeceğim abi. Zaten 3 tane Gapple'ım var. Abi şimdi ben bu adamın kapışmasını bekliyorum. Bunların kapışacağı yok. O yaktı. Bu adam iyi oynuyor gibi. Zaten Mask'li, Disguise'lı belli abi. Bu adam çok iyi oynadı. Abi kaç birazcık. Bu adam iyi oynuyor ya abi. Bu adamı oklamam lazım. Gapple de. Abi ya şu arkadaş çok. Abi oha, bu adamda switch makro var ha. Ağır switch makro var. Ben onun şey diyeyim de. Ağır switch makro var bu adamda. Onu fark ettim. Şu Gapple yiyeceğim abi ben. Cidden ağır. Bu adamda cidden ağır switch makro var ha. Onu fark ettim ben. Çok yani ta nereden yakıyor abi. Ya switch makro da olmayabilir. Günahını almak istemiyorum. İyi de oynuyor olabilir yani. Ya abi dur. Abi oha hiç oklayamadım ya. Ben ne yapıyorum ben? Nasıl oynuyorum abi? Ben hiç oklayamadım adamı. Adam benim oklarımı topladı. Hah tamam. Çarpılıyor adam. O adamı ortaya sokmazsak güzel olacak. Çok uzun bir deathmatch oluyor abi. Gel bakayım sen. Hadi. Abi adam hala team diyor bana. <laughs> Fecici abi. Çok değişik bir şekilde oyunu kazandık. Yani biraz şansa kazandık. Adam çok iyi oynuyordu yani. Şu Odd Wayne zaten disguise'ydi, mask'liydi. Yani helal olsun cidden, adam çok güzel oynuyordu yani. Hakkını vermek lazım. Çok iyi oynadı. Bayağı da iyi yaktı beni. Ama bana biraz açıkçası Switch makro gibi geldi de. Neyse abi bilmiyorum. Switch makro ama çünkü ta şuradayken şuraya mı ne yaktı? Böyle çok hızlı şekilde yaktı.
Bilmiyorum yani. Switch makro da olmayabilir, çok iyi FNS kullanıyor da olabilir. Neyse abi, adamın hakkında yemek istem. Dediğim gibi arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın yani. Ben gidip bu videoyu çekmek, şey yapmak için, çıkarmak için çok uğraşıyorum. Hatta videoyu çıkarmak şu upload'dan, render'dan daha uzun sürüyor. Bazen dediğim gibi ses kaymaları oluyor videoda. Sonra Vegas'tan render bir kere daha yapıyorum. Bir buçuk saat daha bekliyorum. Lütfen arkadaşlar, ben bu kadar sizin için emek sarf ediyorum. Bu videoyu gidip ben Camtasia'dan renderlamasını da bilirdim. Ama ben buradan bu programdan renderliyorum. Bazıları da arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor yani, mesela adam reklam yapar ama ne bileyim bazıları benim kadar emek göstermeyenler bile var bu videoya yani. Gidiyor Bandicam'le çekiyor, Camtasia'da renderliyor. Basit, klasik bir şey yani. Artı 9 <laughs> klasik bence bir render ayarı. Ama adamın sırf reklamı yapıldığı için ya da ne bileyim sırf prim yaparak geliştiği için yani daha fazla like alıyor ona rağmen. Ya abi ben hakkımı like şu anda alamıyorum. Lütfen, çok düştü like'lar. Lütfen abi like'ları abanın. Ben emeğimi yani ben bu kadar sizin için önem veriyorsam yani bu render için falan sırf kaliteli iş olsun diye, bir de arkadan cızır sesi gelmesin diye Audacity'den de kaydediyorum. Yani öyle çok kaliteye önem vermeyeyim de sırf primci diye, reklamcı diye benden falan abonesi kat kat alıp daha fazla like alan bile insanlar var yani. Bu insanlara inat lütfen arkadaşlar like atın, yorumunuzu eksik etmeyin. Neyse abi, benim diyeceklerim bu kadar. İnşallah anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.